Merhaba sevgili ve değerli kriminale ilgi duyan ailem. Kabus Fabrikası'na bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlar, biliyorum ki vicdanlı, merhametli, iyi yüreği olan kimse iyi değil. Aslında kanal itibariyle de işlediğimiz konular da zaten şiddet içeriyor. Yani biz aslında insana, canlıya yapılan şiddetlerin zaten farkındayız. Ama bir de paticanlarımıza, çaresiz masum canlara yapılan şiddetler var. Özellikle bizim gibi ülkelerde diyeyim, insana yapılan şiddet kadar tepki görmüyor. Gerçek hayvansevenler tarafından tabii ki görüyor ama onlar da oran orantıya baktığımızda çok az. Ama tabii ki öyle bir video paylaşıldı ki yer yerinden oynadı diyeyim ki bu aslında barınaklarda her gün olan şeyler. Bunu gerçekten ilgilenenler biliyordur zaten. O yüzden de gerçek hayvanseverler hayvanların barınaklara tıkılmasına karşı, bunu tabii çoğu kişi anlamasa da. Neden diyorlar işte sokaklarda sakın lütfen benim yorum bu videonun altına da işte ona saldırdı, buna saldırdı diye de lütfen yorum yapmayın. Saldırdıysa onu öyle yetiştirenin, o ortamları kim sağlamış? Bunlara bakın, çözüm odaklı. O zaman devlete baskı yapın. O zaman onlar üzerinden para kazananlara, aç bırakanlara, sefil bırakanlara, sokaklarda çaresiz bırakanlara, İnsan düşünebilen varlık, anlattığımız yüzlerce binlerce olay insanlar tarafından gerçekleştirilmiş değil mi? Evet, yani düşünebilen varlık bile bu kadar kötüyken içgüdüsel hareket eden hayvancağızlar ne yapsınlar? Ne yapsınlar? Yani gitmişiz onların alanlarına, bir sürü bir sürü yaşam alanı varken değil mi? Hepimiz böyle büyük şehirlere yığılmışız, gasp etmişiz. Aslında çok farklı kurulamaz mıydı bu sistem? O hayvanlar ne yapsın? Veya bir başka kriterde hayvanların üzerinden para kazanan insanlar. O zaman o şeref yoksunlarıyla uğraşın, onları barınaklara tıktırın. Barınaklara tıkılınca hayvancağızlar. Onlar sömürüyü bırakacaklar mı ki? Bana göre eziyet edenle o hayvanlar üzerinden para kazananlar aynı insanlık dışı varlıklar. Yani korkunç arkadaşlar, korkunç. Nasıl bitecek bu insanlığın kötülükleri, nasıl tükenecek bilmiyorum. Ama tabii ki onu yapan o hayvanlara kim yaparsa yapsın ailesine, çoluğu çocuğuna da öyledir zaten. Yani fark etmiyordur ama tabii ki orada bir de hani videolarda birebir görüyorsunuz, o orada can çekişirken orada izleyen diğer canlar.
Ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Bakın ben de bundan 8 yıl evvel ilk, size hemen kısa anlatayım. İlk kedimiz Krümel'i 8 yıl evvel aldım. Ben de böyle çok hayvansever, hayvanlarla ilgilenen bir ailede büyümedim. Ama asla hayvanlara karşı zarar verilebilecek veya kötü bir yorumda bulunan ailede değildik, nötrdük. Şu anda oğluma teşekkür ediyorum. 15 yaşındaki oğlum şu anki. O zaman bana yalvardı bir kedi alalım diye. Ben korka korka gittim. Çok uzun süre yalvardı ve bebek kedi de istemedi. Bir kediyi kurtarmak istedi. Hakikaten 60 kedi arasından kurtardık o zaman Krümel'i. Ben tutamıyordum kediye ya. İşten geliyordum, arabada bekliyordum oğlumun eve gelmesini ki onunla birlikte eve gireyim. Bir arkadaşımın aklına geldi. Dedi ki istersen eline bir kışlık eldiven tak, öyle okşamayı dene, alışırsın. Çok iyi bir fikirdi. Öyle öyle alıştım. Sonra bir başka kedi daha kurtardık. Sonra bir başka kedi. Şu an şükrediyorum. Yani illa öyle bir ailede büyümenize gerek yok. İstiyorsanız bunu elde edebilirsiniz. Veya hiç alakanız olmasın. O da olabilir. Saygı duyarım. Ama zarar da vermeyin. Barınağa gitmesini de istemeyin. Kim istemez ki eğer barınaklar güzelse gitsinler, mis gibi bakılsınlar, yesin, içsin, oynasın, değil mi? Ama değil. Değil. Ne olursunuz şu dünya tek bizim için değil. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum ama tabii ki bunu da mutlaka dile getirmeliydim. Totemim o zaman tüm canlılar için olsun. Diyeyim ki kabus fabrikası lütfen sevgi, merhamet, vicdan fabrikasına dönüşsün artık. Lütfen, lütfen, lütfen. Evet. Bugünkü olayımız arkadaşlar geleyim. O da işte insanın, bilinçli insanın yaptığı bir vahşet, bir katliam. Çok korkunç. Hakikaten yani diyorum ki hiçbir şeye şaşırmayacağım. Ya neden, neden, neden dediğim bir konu daha. Biliyor muydunuz merak ediyorum. Yazarsınız sonra yorumlara. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi ve yorumlarınızı tabii ki bekliyorum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Sevgili ve değerli arkadaşlar, o halde bugünkü korkunç konumuza geçiyorum. Christy Sheats. 24 Haziran 2016 Cuma günü Sheats ailesinin hayatının kabusa dönüştüğü gün. 42 yaşındaki Christy ve 45 yaşındaki Jason Sheats çifti o tarihte tam 22 yıllık evlidirler. İki kızları da kendileri de Alabama'da doğmuştur ama kızlar daha küçükken Alabama'ya neredeyse 10 saatlik mesafedeki Texas Houston yakınındaki Fulshear şehrine taşınırlar. Ve bu şehrin nezih semtlerinden birinde çok güzel müstakil bir evde yaşamaya başlarlar. O güzel, düzgün, sıralı Amerikan evleri vardır ya hani şu filmlerde gördüğümüz, kesinlikle öyle caddelerden birinde yaşıyorlardır artık.
Kızları 17 yaşındaki Madison ve 21 yaşındaki Taylor 2016 yazı için çok heyecanlıdırlar. Çok planları vardır o yaz. Taylor 2015 yılında, yani bir yıl evvelinde liseyi bitirmiş ve 4 yıldır birlikte olduğu nişanlısıyla birkaç gün sonra evlenecektir. Düğünleri vardır, yani heyecanları, planları bu düğünden dolayıdır. Ve Taylor güzel sanatlar okumak ister çünkü çizimleri çok başarılıdır, çok da zevk alıyordur, yetenekli bir kızdır. Ama düğün öncesinde hemen eğitime başlamak istememiştir, mola vermek istemiştir. Gündüzleri en sevdiği ikinci uğraşta çalışıyordur. O da çocuklarla birlikte kreşte, çok seviyordur çocukları. Akşamları ise farklı evlerde ihtiyacı olan kişilerin çocuklarına bakarak bu çocuk sevgisini tadıyordur. Onlarla oynuyordur, onlara bir şeyler öğretmek çok mutlu ediyordur onu. Taylor arkadaşları tarafından sempatik, hayat dolu ve iyi yürekli bir kız diye anılır. Tüm bunların yanında ise aylardır spor yaparak istediği ideal kilosuna kavuşmuştur. Bunun için de ayrıca gurur duyuyordur kendisiyle. Kız kardeşi Madison ise bu yazdan sonra lisede sadece bir yılı daha kalmıştır. Lise son sınıftadır. Çok mutludur bundan dolayı. Ama çok hırslı bir kızdır, başarılıdır okulunda. Arkadaşları Madison'ı onu da çok sevecen, içten, çalışkan ve sevdikleri için yapamayacağı hiçbir şey yoktur derler küçük kız kardeş için. O da ablası gibi çocukları çok seviyordur. Akşamları o da çocuk bakarak hem parasını kazanıyordur, harçlığını kazanıyordur, hem de işte bu çocuk sevgisiyle o da mutlu oluyordur. O da spor yapıyordur. Çünkü abla kardeş ikisi de benim gibi biraz böyle iri kıyım olduklarından abla ideal kilosuna kavuşunca kız kardeş de onu örnek alarak o da spora vermiştir kendini. Aynı zamanda onunla da uğraşıyordur. Ailesine çok düşkündür. Abla kardeş zaten çok düşkündür birbirine. Madison küçük kız kardeş bir gün Facebook'ta şöyle yazar. Allah'ın bize hediye ettiği ömürlük arkadaşlar vardır. İşte onlar anne, baba ve kardeşlerdir. Baba Jason çok gurur duyar iki kızıyla. Her şeyidir kızları onun. 4 yıl önce ikinci bir işe başlamıştır baba. Sırf kızları daha iyi bir hayat sürebilsin diye neredeyse günde 12 saat çalışıyordur bu fedakar baba. Ama buna rağmen kızlarına zaman ayırması onun için çok çok önemlidir. Bulduğu her fırsatla kızlarıyla da vakit geçiriyordur. Normal bir hayat sürerler yani her aile gibi günlük uğraşlarına, sorumluluklarına yetişerek bir hayat sürerler.
Anne Christy Sheats ise tanıdıkları tarafından ailesiyle ilgili ve sevecen diye tarif edilir. Sosyal medyada çok aktiftir anne. Dünya Kız Çocukları Günü'nde şöyle yazmıştır mesela sayfasına. Benim sempatik, akıllı, iyi yürekli ve çok sevdiğim kızlarımın gününü kutlarım. Sizi tahmin edemeyeceğiniz kadar çok seviyor ve sizlerle gurur duyuyorum. Christy bir güzellik merkezinde yönetici olarak çalışmaktadır. Yani dışarıdan her şey kusursuzdur. Ama artık true crime ilgilileri olarak şunu biliyoruz ki kapalı kapılar ardında pek de öyle dışarıdan görünen gibi değildir hayatlar. Evet, bu Sheats ailesi için de geçerlidir. Jason ve Christy'nin evliliği hiç iyi gitmemektedir. Birkaç yıldır sürekli tartışmaktadırlar. Christy çok değişmiştir. O canlı, hayat dolu kadından eser kalmamıştır. Ne zaman başlamıştır bu? 2012 yılında kendisini büyüten dedesi vefat edince depresyona girmiş. Maalesef ki o depresyondan bir daha çıkamamıştır. Dedesi onu en kötü zamanlarında destekleyen, hayatındaki tek dayanağıdır adeta. O gidince sanki hayatının anlamı kalmamıştır. Bunun üzerine birkaç ay sonrasında da annesini kaybedince tamamen boşluğa düşmüştür. Bu depresyon sonucunda evliliği ve aile yaşamı bir kaosa dönüşmüştür. Eş Jason onun için elinden geleni yapar. Öncelikle hemen psikologdan randevu alır, görüşür, Christy'nin terapiye başlamasını sağlar. Bu tedaviler sonucunda sanki birazcık iyiye gitse de hemen yine geriliyordur bu durumun. Artık çalışmıyordur da. Tek amacı vardır. Bütün gün evdedir. Kendi görüntüsüyle ilgileniyordur. Bu görüntüsü bakımlı olayım, düzgün giyineyim, kendim için bir şeyler yapayım diye değil, tam tersi mükemmel görünüp bunu sosyal medyaya aksetmek istemesidir. Şimdi bu baskıdan dolayı kızlarına da baskı yapmaya başlar. Kilolarıyla ilgili çok fazla eleştiri yapar kızlarına. Jason karısının bu durumundan çok rahatsızdır, çareler arar, terapiler bir işe yaramıyordur. Kendisine der ki acaba yeniden çalışsan mı? Hem evden çıkarsın hem sana bir faydası olur, kafan dağılır. Kendisi iş başvurularında bulunur karısı için. Kendi iş yeriyle konuşur ama asla ikna edemez onu. Tamamen yüzeysel, tamamen gösterişe dayalı bir hayat kurmuştur kendisine. Baskı artar kızlara. Ben sizin yaşınızdayken 32 beden giyiyordum. Nedir sizin bu haliniz gibi eleştiriler yapmaya başlar.
Kendisi ise özel günlerde, işte doğum günü, Noel gibi günlerde hediyeler diler işte tüm aile birbirinden. O ise sadece estetik parası dilemektedir. Botoks ve estetik için sürekli para harcar. Yani artık hediyeleri bile budur. Estetik ve botoks için para. Jason kendisine ne maddi olarak artık buna dayanabildiğini, ne de görüntü olarak onu öyle sevdiğini, onun zaten güzel bir kadın olduğunu, bunların hiçbirine ihtiyacı olmadığını söylese de ikna edemez. Hatta der ki kendisine spora mı başlasan hem sana iyi gelir, hem estetik yaptırmazsın ama maalesef. Yani hangi yolu denerse denesinler maalesef hiçbir şey yapamazlar. Yine bu konuşmaların birinde kavga o kadar şiddetli olur ki Jason hayır der. Artık bu böyle devam edemez. Ayrıca birkaç gün sonra damadı olacak kişiye de takmıştır bu kadın. Sevmiyordur damadını. 4 yıldır birlikte olmasına rağmen kızı hep eleştiriyordur. Oysa ki baba Jason dahil tüm damadı tanıyanlar onun çalışkan, sevecen ve Taylor'ı çok mutlu eden biri olduğunu onaylarlar. Ama anne için bu önemli değildir. Anne için önemli olan sadece dışarıya karşı ona göre mükemmel gösterebileceği bir damat olmamasıdır. Yani onun hırslarına uygun bir damat değildir. İşte bu yüzden bir de ayrıyetten Taylor'a baskı yapıyordur. Jason şunu kabul etmiştir artık. Karısının çok büyük psikolojik problemleri vardır. Tekrar psikoloğa gider adamcağız. Bu kadar yoğun çalışmasının arkasında tekrar uğraşır bunlarla. Haftada bir diye şey yaparlar, anlaşırlar psikologla. Ama o önce haftada bir gider, sonra ayda bire düşürür bunu ve şöyle söyler. Ben deli değilim. Parayla elimi tutacak kimseye ihtiyacım yok. Artık Jason'ın yapacağı hiçbir şey kalmamıştır. Karısının dedesinin ölümüyle birlikte öldüğünü ve bir daha karısını ne kadar geri getirmeye çalışsa da getiremediğini ve artık buna dayanamadığını, ne kendisi için ne kızları için buna devam etmeyeceğini söyler. Kızları da büyümüştür artık. İkisi de ayrı ayrı yollarına devam etmelidirler bundan sonra. Ve o güne gelirler 24 Haziran 2016 Cuma gününe. O gün Jason doğum günü olduğu için biraz alışverişe gitmiştir. Akşama yemeğe gideceklerdir. Gider alışverişten gelir. Christy tüm aileyi salona çağırır. Jason rahatlar, herhalde der. Artık çocuklarla konuşacağız, kızlarımızla ve açıklamayı yapacağız. Ama hayır, onun için çağırmamıştır Christy tüm aileyi salona. Birkaç saat evvel Jason alışverişteyken Taylor'la, 3 gün sonra evlenecek Taylor'la aşırı derecede kavga etmiştir. Mutlaka düğün iptal edilmelidir. O adamla evlenmemelidir kızı.
Jason buna çok şaşırır. Birincisi der bizim kızımız 21 yaşında, ne yapacağını kendisi bilir. İkincisi damadımızın hiç kötü bir huyu yok. Ben kesinlikle onayımı veriyorum. Sen kızımıza hiçbir şey yasaklayamazsın. Bu onun hayatı. Bunun üzerine öfke krizlerine girer. Bırakırlar onu rahat, odadan çıkarlar çünkü tanıyorlardır onu artık. Birkaç saat sonra aileyi tekrar çağırdığında salona derler ki ah çok şükür herhalde artık sakinledi. Salona toplanırlar. Christy koltukta gayet sakin oturuyordur. Hepsi çevresine otururlar. Jason tam bir şey söyleyecekken arkadaşlar yastığın altından kadın tabancayı çıkardığı gibi ayağa fırlar, tabancayı onlara doğru tutar. Şimdi bizim için korkunç bir durum değil mi? Yani biz ne yapardık? Panik halinde fırlardık, bağırırdık. Ama onlar öyle yapmazlar. Hatta Jason şöyle bir şey söyler. Artık o tabancayı kendine doğrultsan da ve bizleri yıllardır bize uyguladığın bu şiddetten kurtarsan. Evet, çünkü Christy her sorunda o tabancayı alıp onlara doğrultuyormuş zaten maalesef arkadaşlar. Ve Christy şöyle sakin cevap verir, der ki hayır, benim amacım o değil. Benim amacım bugün seni cezalandırmak. Bunu söylemesiyle birlikte tabancayı kızlara doğrultur. Baba ve kızları tabii ki o zaman şoka girerler. Evet, kolay bir anne değildir ama bunu da kimse aklına getirmemiştir. İşin ciddiyetinin farkına varan baba hemen der ki o zaman bana ceza vermek istiyorsan lütfen beni vur. O hayır der, çılgınca bağırmaya başlar, senin yüzünden, senin yüzünden der ve kızlara ateş eder. O sırada Taylor gizlice 911'i aramıştır. 911 canlı dinler her şeyi. Bağırış, çağırış, dışarıya çıkarken bağlantı kopar maalesef. Baba kızlarını dışarıya doğru kaçırır bir şekilde, o arkalarından gelir. Kızlar yere yığılırlar. Baba komşulara doğru koşar, yardım edin, yardım edin diye yardım almaya gider. Bu arada küçük kız Madison yere yığılmıştır girişe. Taylor o yaralı haliyle ayağa kalkar, ilerlemeye çalışır. Christy gayet sakin gelir, ilerlemeye çalışan kızına sırtından birkaç kez daha ateş eder. Yere yığıldığını görünce yanına gider, bu kez diğer kızına ateş eder. Tekrar yaklaşır kızlarına, yaşıyorlar mı, yaşamıyorlar mı diye kontrol eder. Bunların hepsini bir komşu camdan izliyordur arkadaşlar. Bu arada komşular da panik halinde polisi arayanlar, ambulansı arayanlar, bağıranlar, çağıranlar. Camdan izleyen komşu şunu söyler.
Kızlarının yanına gider. Tekrar ateş etmek ister ve kurşunun bittiğini fark eder. İçeriye girer. Tabancaya kurşun doldurur, geriye gelir. Ve gayet sakin, soğukkanlı, ne yaptığının farkında ve de huzurludur der komşu. Ve ikinci tabancaya doldurduğu kurşunları boşaltana kadar kızlarına ateş eder. En fazla da büyük kızı Taylor'a. O sırada işte polisler olay yerine gelirler. Christie'ye tabancayı bırakmasını söylerler, bırakmaz. Kendisini tekrar uyarırlar, dinlemez. Elindeki tabancayla polislere doğru yürürken polis göğsüne bir el ateş eder. 17 yaşındaki Madison daha ambulansta hayatını kaybeder arkadaşlar. 22 yaşındaki Taylor ise helikopterle birlikte yetiştirildiği klinikte düğününden 3 gün önce annelerinin onlarca kurşunuyla katledilmiş iki hayat, ellerinden kendi anneleri tarafından alınmış iki hayat dolu genç kızın sonu böyle olur arkadaşlar. Aileden geriye sadece Jason kalmıştır. Videoda göreceksiniz, fiziksel olarak hiçbir şey olmasa da adamcağız ruhuna binlerce darbe almıştır, şok içindedir. Hastanede tabii ki hemen ona destek vermeye çalışırlar. Polisler gidene kadar destek vermeye çalışırlar. Yalnız kendilerini yakından tanıyanlar yani inanamıyoruz derler. Evet, biz hep biliyorduk Christie'nin böyle bir sorunu olduğunu ama bu dereceye vardırabileceğini biz de düşünmemiştik. Taylor'ın en iyi arkadaşı ise şöyle açıklama yapar. Baba ve kızları hakikaten göründükleri gibi insanlardırlar. Gerçekten sevecen, gerçekten birbirine saygılı. Ama anne için şöyle der: ben o kadının bu tür bir ceza vereceğini düşünemesem de mutlaka baba ve kızlarına bir gün bir şey yapacağını biliyordum. Yani ya psikolojik olarak onları artık öyle bir hale getirecekti ki artık destek almak zorunda kalacaklardı. Yani evet, o hep hastaydı ama bu dereceyi ben de düşünememiştim. Bir de kendisi de yalanlar içinde yaşıyordur. Mesela yönetici değildir o iş yerinde ama yöneticiyim diye söylüyordur. Halbuki bu kimse için önemli değildir aslında. Yani kendisi kurduğu yalanlara kendisi de inandığından bu şekilde kaosun içine girmiş, kısır döngünün içine girmiş ve de işte çıkamamıştır. Başka olayların aksine bu kez Amerikan polisi bu tür olaylarda yaptığı gibi tüm detayları basına yansıtmaz arkadaşlar. Sadece şu açıklamayı yaparlar.
Jason'ı da vurabilecekken hakikaten sadece onu cezalandırmak için vurmamıştır. Nedir motivasyonu kadının? Dışarıya sunduğu o mükemmel hayatın Jason'ın kendisini bırakmasıyla birlikte sona erecek olması. Evet. Jason da kızlarının kendisini, kendisinin kızlarını ne kadar çok sevdiğini, sadece bununla kendisini acıtabileceğini bildiğinden dolayı bunu yaptığını onaylar zaten. İş yerine de yalan söylemiştir. O da sonradan ortaya çıkar. Kapıya atıldığını, tek başına bir dairede yaşadığını, kocasının onu bıraktığını. Yani kadın bir yalan rüzgarı içinde kendine bir hayat kurmuş ve maalesef ki iki gencecik kızını da kocasını da hayatı bu yüzden zehir etmiştir. Aslında olaydan birkaç gün sonra şu da çıkar ortaya. Birçok kez intihar etmiş, psikiyatriye yatırılmış, sanki iyileşir gibi olmuş, geri almışlardır aile onu eve. Ama maalesef ki işte bırakmamışlardır. Çünkü anneleri karısıdır. Tabanca çektiğinden dolayı ailesine polisler eve gelmiş birkaç kez. Olaydan birkaç gün sonra Taylor ve Madison babaları, akrabaları, arkadaşları, tüm sevenleri eşliğinde toprağa verilirler. Christy'nin cenazesine ise kimse sahip çıkmaz. O yüzden onun sadece kendi ailesinden birilerinin cenazeyi gelip aldığı tahmin edilmektedir. Kimse ilgilenmemiştir bu konuyla. Jason ise bazen Facebook'tan paylaşımlar yapar, kendisine destek sağlayan insanlara teşekkür eder. Ama kendini bilmez yorumlar her yerde vardır ya. O yüzden buna bir açıklama yapma gereği duymuştur. Şöyle der mesela, yorumlar şöyledir. Neden psikolojik rahatsızlığı olan biriyle devam etmiştir evliliğe de kızlarını riske atmıştır gibi. Yani Christy'nin hasta ruhlu, bencil ve ruhsuz oluşunu bile sanki Jason suçluymuş gibi onu suçlayan maalesef ki işte böyle kötü insanlar da vardır. Jason bir gün şöyle bir cevap yazar o insanlara. Kötü niyetli insanların beni suçlamasına hitaben. Ailenizde psikolojik sorunu olan bir insan varsa bu çok çok zor bir durumdur. Ben Christy için elimden geleni yaptım ve kendisine yardım edilmesini kabul etmeyen bir insanla birlikte yaşamanın ne kadar zor olduğunu bilemezsiniz. Christy'nin iki hayatı vardı. Bir tanesi sosyal medya ve bizimle yaşadığı hayatı.
Onun hayatını Facebook'ta paylaşması samimiyetinden değildi. Sadece başkalarının gözünde mükemmel görünmek isteyen biriydi. Herkes onun ne kadar mükemmel biri olduğunu düşünmeli ve biz de bunu sağlamaları için onu desteklemeliydik. Günde 12 saat çalışıyordum ve bu bile onun ne kadar egoist olduğunu gösteriyordu. Çünkü bana destek olmak yerine tam tersi üçüncü bir iş aramamı söylüyordu. Ama kendisi bu sosyal medyada kurduğu hayatını devam ettiremeyeceğini gördüğünden dolayı hep beni suçladı. Hep bana suçu verdi. Benim hatam neydi biliyor musunuz? Onu her defasında o klinikten eve geri getirmem. İşte bu hatamın bedelini ise canımdan çok sevdiğim kızlarımın hayatıyla ödedim ve bir ömürde ödeyeceğim. Kızlarımıza yaptığını hiçbir zaman anlayamayacağım. Benden korkmazdı çünkü korkacak bir durumu yoktu. Kendisinden korkardı. Gerçeği görmekten, nasıl bencil bir insan olduğunu kabul etmekten ve kendisi hariç herkes suçluydu daima. Bir kez bile yaşam stilimi değiştireyim, yeter ki ailece daha fazla zamanımız olsun dememiştir. Beni sevmediğini, kızlarımızı sevmediğini şimdi anlıyorum. Kızlarımı çok özlüyorum ama yapacak bir şeyim de yok. Kötüymüş, çok kötüymüş. Benim meleklerimi, masum meleklerimi sırf beni cezalandırmak için hayattan kopardı. Her gün dua ediyorum. Kimse benim yaşadıklarımı yaşamasın. Aradan 6 yıl geçmesine rağmen hala konuşulmaktadır bu olay o çevrede. Jason yakın zamanda yeniden evlenmiştir arkadaşlar. Kendisine çok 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 mutluluklar dilerim. Evet, hiçbir zaman unutmayacak tabii ki bu durumu ama umarım ki hak ettiği mutluluğu şimdiki eşinde bulsun inşallah. Ve karnında 9 ay taşıdığı yavrularını sırf kocasına ceza vermek için bu şekilde katleden kişiye de ne diyeceğimi bilemiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü korkunç olayımız da buydu. Siz bu olayı biliyor muydunuz? Evet, yorumlara yazarsanız. Sevgili arkadaşlar, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, çevrenize iyi bakın, görün görelim. Antenleri hep açık tutun. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın.